Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir üç Linea Urban Fiat arabanın yağ lambası yanık şekilde devam ediyoruz. Bu uyarıyla karşılaşan arkadaşlar korkmayın. Basmaya devam edin, sıkıntı yok. Bu Linea koç gibi arabadır, hiçbir şey olmaz. Bunun sebebi bakım yapılırken bilgisayara işlemedikleri için, hafızasından silmedikleri için bu şekilde oluyor. O yüzden panik yaparak hemen servise koşmayın.